Herkese merhaba. Bugün sizlere Ash'i nasıl elde edebileceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle marketten Ash'in ana blueprintini almanız gerekiyor. Markete girip Ash yazıp otuz beş bin kredi karşılığında main blueprintini alabilirsiniz. Ee, geriye Neuroptics, Chassis ve sistemler kalıyor. Bunların hepsi Railjack missionlarından düşüyor. Yani Railjack görevleri yapmanız gerekiyor. Eğer Railjack'iniz yoksa Railjack furyasına tamamen sıfırdan katılmanız gerekli. Zaten şu anki sürümde artık hani şeye yayılmış durumda. Railjack'i yaparken Ash'e sahip olmanız isteniyor. Neptune Proxima'daki görevlerden e, Ash Neuroptics, Pluto Proxima'daki görevlerden Ash Chassis ve Venus Proxima'daki görevlerden de Ash Systems düşürebilirsiniz. E, Pluto Proxima'da dikkat etmeniz gereken şey Spy görevlerinde, yanlış hatırlamıyorsam Spy ve Orphix görevlerinde e, düşmüyorlar. Aklınızda olsun. Onun dışındakilerde düşüyorlar. Her birinde, yani her bir tekrar eden görevde A rotasyonundan düşüyorlar. Bu da ne demek oluyor? Tekrar eden görevin ilk tekrarını bitirdikten sonra size sunulan ilk çıkışta çıkarsanız e, tekrardan başlatırsınız. Çünkü öbür türlü biraz daha işler uzuyor açıkçası. E, ha, ilk çıkışta çıkmayabilirsiniz, ikinci çıkışta çıkabilirsiniz. Çünkü rotasyon A, A, B, C şeklinde. Ve bu sayede hani ilk ikisini yaptıktan sonra çıkarsınız. Daha yüksek bir oranla düşürme şansınız var bunları. Eğer ki elinizde Railjack yoksa, Railjack'e şu anda erişiminiz yoksa ya da Railjack'iniz iyi değilse haftalık Duty Recycle'dan da gelme ihtimali var. Circuit'tan da gelme ihtimali var Ash'in. Bakalım bu hafta var mıymış? Bu hafta yokmuş ama buradaki üç tane Warframe'den birinin Ash olma ihtimali var. Bu zaten belli. Bunu kontrol edebilirsiniz forumlarda falan. Bu şekilde Ash'i elde edebilirsiniz. İleride detaylı bir Ash videosu gelir diye düşünüyorum. Hani alınmalı mı, alınmamalı mı tarzında bir şey. Ya da kullanılmalı mı? Ash Prime'e gelirsek Ash Prime zaten şu anda Vault'ta olan bir Prime. Ara sıra açılıyor, geri geliyor falan ama normal bir Ash'ten çok fazla farkı yok. Normal Ash'i bu şekilde elde ediyorsunuz ve ne olursa olsun aklınızda kalsın. Ee, sakın Platinum'la bir şeyleri hızlandırmayın. Çünkü Platinum'la hızlandıracağınız totalde kabaca yüz elli Platinum falan harcayacaksınız hızlandırmalar için. Ash Prime setini e, en fazla yüz Platinum'a falan alabiliyor olmanız gerekli eğer yanlış hatırlamıyorsam. E, bu video bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.